Dila Ankara'dan geldi hemen. Bugün buluştuk çünkü özledik birbirimizi.
Hmm. Bavulumu bıraktım.
Konuşacaklarımız var. Bavulunu bıraktı. Holidays.
Alo.
Hava güzel. Burayı da özlemiştik. Buraya kışın gelmeme kararı almıştık. Bundan bahsetmiş miydim hiç hatırlamıyorum. Çünkü çok soğuk oluyor.
Evet.
Bugün hava güzel. O yüzden geldik ama içeride oturuyoruz.
Hava buz gibi olmuş.
Tahir Bey üşüdüğü için. Öyle. Ben bu arada halüsinasyon hiç çekmediğimi fark
Tarihin son vlogları.
Evet, yani şimdi böyle söylediği için açıklama yapmamız gerekiyor. Tahir arkadaşlar hastalandı. Tansiyon on yediye çıktı. Bir gün biz Tuana'yla oturuyoruz evde. Çat bir telefon. on ikiye geliyor saat. Çok kötüyüm, kustum, başım dönüyor. Gelin beni alın.
I pick me.
Şarjım yüzde bir diyor. Biz şok. Diyoruz acaba beyin kanaması mı geçiriyor falan. Bayağı korktuk yani.
Ben de Ankara'da vibe'laşıyordum o sırada.
Sonra hastaneye gittik işte acile falan.
<laughs> Vibe.
E, tansiyon işte on yediye çıkmış. Hava verdiler, serum verdiler falan. Öyle arkadaş e, şeyde şimdi birazcık e, iyileşme döneminde mi diyeyim, ne diyeyim artık. Şimdi de o yüzden dalga geçiyor, öleceğim son vloglara Tahir'in falan. Yiğit'e bir bakın ya aşkım. Ya şu çocuğun güzelliğine bir bakın. Bayıldım yine.
Afetül Devran.
Üf üf üf.
Ya yapma.
Benim bunlarımı özlemişsiniz.
Ama daha demin çok daha iyi.
Tahir hatırlıyor musun? Aa sonra.
Elini alıp böyle döndü.
Çakma da yine.
Ne oldu?
Olsun. Tahir.
Ne alaka lan?
Ben doğum gününü kutlamak istedim.
Oha oğlum. İki
Canım ben gidiyorum haftaya.
Aa.
Şey burası.
Evet.
İyi ki doğdun Tahir.
İyi ki doğdun Tahir.
Benim benim Ice Çok teşekkür ederim.
Ice Americano var evet. Başka Ice Americano var mı?
Evet Tahir.
Çok mutluyum.
Evet, şimdiden yeni yıl dileklerine başla. Çok fazla dileğin olmasın çünkü yani. <laughs> iki üç dilek.
Her şeyin öncesi sağlık.
Aman doğum günü kutlu olsun onun. Ama
<laughs> Duygulandı. Bak. Ağlasa hiç şaşırmam biliyor musun?
ne ağlasın.
Niye?
Ağlayabilir.
<laughs> Çekelim.
Şov hadi.
Son on beş günlük ömrümde.
Ya. <laughs>
Bir
Carpe diem yok be artık benim hayatımda. YouTuber olunca böyle oluyor.
Senin bir tane daha hakkın var.
E, Yiğit kendini almış. <laughs> Evet ya.
Ne kadar da kibar veriyorum.
Güzel ya. Kötü değil bence.
Ben daha iyi yapıyorum.
O kalanları da iyi. Nasıl oldum?
Yok.
Aa, Alin'i alalım mı? Bakın onların tatlılığına. Bu çok güzelmiş. Kız Alin'i alsam mı acaba? Çok, ben bunu beğendim en çok. Bir de bak burası yumuşak elle.
Çok iyi. Taş al.
yirmi. Ay çok güzelmiş ha. Aa, bardak altlıkları da çok güzel.
Ne aldı?
Ya. <laughs> Samanyolu T V. <laughs> Oyunculuk desen var.
Ama çok güzel.
Çok güzel değil mi? Bayıldık biz ona.
Aldın mı onu?
Evet aldık.
Yok, çalmış oradan.
Oğlum almamış takıyor mu?
İyi de size gösteriyorum işte alayım mı diye. Sizi Mina'yla tan... Aa durun, Mina'yla aldığımız şey gösterdik ama aa çıplak halini de gösterseydik keşke.
Hayır.
O çok tatlı.
Onu eklersin.
Çok beğendik biz bunu. Bebişko. Dila ve Dila.
Dilek tutun.
<laughs> Lütfen dilek tutsan aşırı iyi olur.
Ortak parantez.
Hiçbir şarkı bilmemem hakkında peki.
Ben ağzımı oynatıyorum. Aynısı oluyor.
Bugün kirpiklerim bayağı bir iltifat aldı.
Bekle, bir şey yazıyor ya.
O ilk defa benim vlog açmamı istedi. Bu kadar.
Arabayı o kadar uzağa park etmiş ki. Neredeyse eve kadar <laughs> yürüdük.
Kanka bak. İnersen, işte mi diyorum?
İnersen. Örnekten çok sıkıldım. Nereye gitsem peşimdesin sen. Üf üf sıktım. Tadını kaçırdın artık. Üf yeter. Üf üf yeter. <laughs> Sefer. Mısın? Sana anlatamadım. Kaçtım kaçtım kurtulamadım. Bir türlü söylemedim sana. Bıktırdım düşemedim kalmasın. Günaydın. Bugün Tuana ile sabah çok böyle saçma sapan bir iletişimimiz oldu. Ben okula gidecektim bugün. Normalde okula gitmiyorum ben. Ee, işlerim var işte. Bana yazdım ya Tuana, dedim ki ben okula gideceğim bugün, sen kaçta gidiyorsun ve taşıyacağım. Çok eşya vardı okula ve kırılmaması da gerekiyor. Sonra dedi ki on dakikaya çıkacağım. Ben dedim ki bana on beş dakika ver, sadece giyineceğim yani, makyajım falan. Arabada yapacağım dedim. Her şeyimi yanıma aldım. Şimdi birlikte hazırlanma videosu.
Arkadaşlar bak bu ne kadar saçma bir şey. Tablet kılıfı alıyorduk. İki renk arasında nasıl fiyat farkı olabilir ve iki renk arasında nasıl yüz lira fiyat farkı olabilir? Benim aldığım iki yüz liraydı yani. Bakın şimdi size bunun ayrıntılarını anlatayım. Peki benim senin vlogunu çok <laughs> benimsemem ve tablet kılıfı alırken dikkat etmeniz gerekenler var.
Ay, aşkım çok mutlu etti.
Tablet kılıfı alırken dikkat etmeniz gerekenler. Ay gözüm yine şey oldu. Ee, evet arkadaşlar, bence zaten iPad kullanan insanlar genellikle kalem de kullanıyordur. Yani mesela çocuğu için kullanmıyorsa iPad falan kalem de kullanıyorlardır. Çünkü bence herkes öyle değil mi?
Tabii canım. Ben mesela e, tab iPad alacak olsam kalemiyle alırım.
Yani <laughs> teşekkürler bu yorumun için.
<laughs> Çok iyi destek.
<laughs> Çok şey kattın bize bu yorum.
Aynen.
Neyse.
Yani özel, zaten bence iPad gerçekten şu an çok şey oldu. Hani üniversitedeki insanların ders çalışma amaçlı kullan ve ders çalışmak için de kalemsiz garip yani.
Evet, bayağı. Tabii canım. Ya da tasarım, çizim vesaire yapan insanlar da çok. O yüzden ben iPad kılıflarının kalemsiz olmasını anlayamıyorum.
Kesinlikle.
Tamam, tabii ki anlayabiliyorum belli bir noktaya kadar. <laughs> Çünkü herkes de kalem kullanmıyor.
Tabii canım.
Ama kılıfların yarısının yok.
Soldan girmeyecek miydik? Tamam.
Yarısından fazlasının kalemsiz ve sadece belli bir miktarının kalemli olmasını anlayamıyorum. Bence daha fazla kalemli kılıf olmalı. Daha fazla seçenek olmalı. Zaten iki...
Üreticilere sesleniyoruz buradan lütfen.
Evet. Zaten sadece iki çeşit kalemli iPad kılıfı var. Ben de bir tanesini aldım yani. Zaten eğer...
Yanında değil mi şu an? Hadi bakalım.
Eğer bu konuyla ilgili herhangi bir fikriniz varsa mutlaka biliyorsunuzdur yani o kılıfı. Benim aldığım renk de yüz lira daha ucuz olduğu için aldım. Tekrar söyleyeyim. Şunlardan bir böyle duruyor.
Bakayım.
Bir saniye. Bir böyle duruyor.
Ya benden önce e, takipçilerim görüyor.
Tabii onlar daha önemli. Bir de ee,
Rimel de süreyim kız bugün.
sür aşkım. Bir de şöyle duruyor. Burada da yazı yazıyorsun. Aşkım şunu tutsana. <laughs>
Ben bakayım şimdi.
Kusura bakmayın, direksiyon tutmam gerekti de.
Aa, rengi çok iyi.
Evet.
Tuana'nınki bu arada leş olmuştu bir önceki.
Ay evet.
O kadar iğrençti ki midem bulandı.
Ben aslında açık renkleri daha çok beğeniyorum kılıfta ama çok kirleniyor yani. Çok hızlı kirleniyor ve çok kötü görünüyor bence. O yüzden koyu renk aldım bu sefer.
Az süreceğim. Bir şey söyleyeceğim ama linç yemek istemiyorum. Kirpiklerin gerçekten bu kadar uzun olması benim sinirimi bozmaya başladı. Çünkü çünkü takma kirpik takmışım gibi duruyor artık.
Kes ucundan biraz, sanki çözüm yok. Tüh ya. Allah başka dert vermesin. Amin.
Kaşımak ne? Gerçekten bundan sonra kirpiklerim dökülürse
Kanka peki bu peki bu dertlerle nasıl yaşıyorsun mesela? Bize biraz bahseder misin?
ya biraz zor oluyor biliyor musun?
Mesela bu kadar uzun kirpiği olan insanlar nasıl yaşıyorlar? Hayatlarına nasıl devam ediyorlar?
Zor, ağırlık yapıyor, gözüm ağrıyor falan sürekli. <laughs>
Geçmiş olsun. Rengini düzgün göstersene kılıfın.
Aa, göstereyim. Bak, aa, ay şu an ışıkta mis çok güzel.
Güzel, aynen.
Ay, kanka yeni hayatın ilk günü. Dün bir Mayıs'tı bir de.
Evet. Evet ya, bir de pazartesiydi.
Benim makyajım bitti artık, bunu buradan alabilirim. Bakın. Ama bakın şu kirpiklerime. <laughs> Tamam, özür dilerim. Artık e, müzik dinlememiz gerekiyor yoksa bu yol çekilmeyecek.
Evet ya, kusura bakmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gloria Jeans'e geldim. Kahvaltı yapacağım. Yasin uyuyakalmış bu arada, onu bekleyeceğim birazcık. Ne alacağıma karar veremedim. Ya soslu ayvalık tost ya da tulum peynirli. Ay, bilemiyorum. Aa, İtalyan <laughs> cheddar sandviç de çok iyi duruyor. Hiç beğenmedim bunu ya. Hı, idare eder. Kahvaltımı yaptım. Artık okula geçiyorum. Yani şimdi ben aldım. Dent Aydın'da bekledim. Aldım. Aa, bak bak.
Bizim hangi okulda okuduğumuzu biliyorlar mı? Artık biliyorlar da.
Aa, hiç bahsetmedim galiba. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde okuyoruz. Ben bu arada Tuana'yla geri döneceğimizi hiç düşünmemiştim ama işim uzun sürdü. Benim de. Ay bu arada arabanın içi
Camı da açalım.
fenasal.
Bu şey olana kadar cam açalım.
Aşırı sıcak. Ben de açayım dur.
Çünkü sıcak üfler.
Ay çok kötü.
Aa!
İnanamıyorum. Şimdi size de söyleyeceğim. Sanki böyle uçaktan inmişsiniz Antalya'ya. Öyle bir vibe var. Öyle bir hava. Bu arada ben tek başıma Solmet'te oturuyordum.
Aynen öyle.
Uyudum. Gerçekten benim artık uyumadığım hiçbir yer kalmadı diyebiliriz.
Bana bu kadar laf ettiler.
Kemerim
Bu adam böyle bıraktı, ben anlamadım.
Ee, otoparkın sahipleri Tuana'yı <laughs> sevmiyor.
Bir tanesi.
Evet, bir tanesi Gönenli.
Evet.
O seviyor ama o bir kez mi denk geldi sadece?
Yo, o akşamları genelde.
He. Ay bir sus kız. Aa. Şimdi Tuana'yla kendimiz birazcık bir şeyler yiyelim diye. İlk bundan aldım. Gong aldım.
Tatlı bir şey var mı?
Evet. Şimdi bu kurabiye hakkında birazcık konuşmak <laughs> istiyorum.
Ne kız?
Bu kurabiyeye ben feci taktım. Son zaman.
Göstersene. Önce onlardan önce bana göster.
Sen de iPad kılıfını göstermemiştin bana.
X-Roll orman meyveli fındıklı kurabiye.
Yulaf falan da var. Ha, ters çevirmişim sana, özür dilerim. Yaban mersini, ahududu, chia tohumu, fındık ve yer fıstığı. Yulaf yokmuş galiba lan. Saydım mı yulaf? Saymam. O kadar güzel ki. Ben bunu manyak gibi yiyorum bu arada. Sürekli iş yerinde iniyorum. Aşağıda A yüz bir var, alıyorum. Kahve yanında falan. Müthiş. Lütfen deneyin. Çok güzel. Elif, onu yapılır mısın? <laughs> İnanmıyorum. Söyledi bana.
Ha sen?
Yok ben Gönenli değilim. Arı mı girdi içeri?
Yok yok bir şey.
Yok yok arı değil de şu polenler var ya, saçında var. Sarı sarı sarı.
Aa tamam.
Şu ağaçlardan geliyor polen polen.
O çok korkuyor da.
Yok yok arı değil ya.
<laughs> Tamam.
Arı olsa ben onu yakalarım ya.
<laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs>
Çok, çok tatlı ya.
Ne oldu biliyor musunuz? Tuana'nın üzerinde şey, ver göstereyim kartında. Onun tatlılığına da bir bakın isterim. Çok güzel Mendipolu.
Trendyol'dan aldım.
Aynen üzerine takılı bir vaziyette.
Linkleyebilirim size.
Şöyle misinası var sanırım, değil mi?
Uzuyor. E, o aslında çok uzuyor.
Heh, uzuyor işte.
Ben çıkacağım.
<laughs> Kartı okutmaya çalışırken fırladı.
Selamlar herkese. Ee, şimdi ben bal kabaklı magnolia yapacağım. Tarif çok güzel. O yüzden neden sizinle birlikte yapmayalım dedim. Şimdi siz, ben yapacağım, siz izleyeceksiniz. Bu arada bal kabağı bir kilo olması gerekiyormuş. Biz yanlışlıkla birazcık az almışız annemle. Bal kabaklarımı haşladım. Birazcık şeker koydum ama şekeri de birazcık yanlışlıkla fazla koymuşum. Bunları şimdi blenderdan geçireceğim. Şimdi blenderdan geçirdim kabaklarımı. Ee, bu bana birazcık büyük geliyor sanırım. O dursun. Ee, ben cici bebek kullanıyorum. Acaba gerçekten de cici bebe mi kullanılıyor? Yulaflı bisküvi demişler. Muhtemelen burçak kullanıyorlar ama ben cici bebeği daha çok yakıştırıyorum Magnolia'ya. Cheesecake'i kesinlikle burçak ama Magnolia'ya bence cici bebe. Yani herkesin kendi şeyi.
Hmm, çok güzel. Bu ara ben de aşırı derecede bir tatlı günü başladı yani. Çok garip. Sanki önceden hiç sevmiyormuşum gibi. Şimdi bunları geçireceğim. Ay ama almadı. Keşke hepsini dökmeseydim yanına ya. <laughs> Geri gelin. Başlıyoruz. Tamamdır. Sırada sırada. Şimdi fındık. Aa, ben neden önce muhallebimi yapmadım ki? Muhallebim hem soğumuş olurdu birazcık. Neyse. Neyse. Bir, bir video olunca böyle bir sistemsizlik mevcut şu an. Normalde fındıkları geçirecek miydim? <laughs> Neyse. Birazını çekeyim. Birazını böyle üstüne süs gibi yapayım. Mantıklı. Şimdi fındıklarımı da buna koydum. Böyle her şeyi e, hazırlayıp yerine böyle küçük küçük şeylere koyup sonra ilave etmeye o kadar bayılıyorum ki. Şimdi bunlar dursun. Muhallebim. Muhallebimin tarifi e, üç yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı toz şeker, bir çimdik tuz. Malzemelerimi getirmeye gidiyorum. Şimdi yumurta sarılarını buna koyacağım ama ben yumurtada birazcık beceriksizim. Ee, inşallah. Bu yumurtanın üstündekiler ne böyle be? Pütür pütür. Allah Allah. Her neyse. Çok da küçükmüş. Ay, gerildim şu an bir saniye. Yapacağım. Yapacağım. Hmm, ne kadar zor olabilir ki? Şimdi ikiye ayıracağım bunu. Tamam. Aa, ama <laughs> ee, buraya beyazları düşmüş olacak benim kabıma. Ayrılmıyor bu. Düşsene. <laughs> Neden düşmüyorsun? Heh. Tamam. E şimdi bir yanlışlık oldu. Benim ayırdığım yere ilme de yum başka bir kase almam lazım şuradan. Sakın düşme. Tamam. Tamam. Hallettik. Vallahi süperim. Diğerine geldik. Çok iyiyim. Aa, çıktı bu hemen. Süper. Mis gibi vallahi. Nasıl ayrıldı.
Hadi sen de düş ya, elime geldin. Aa, sarısı patladı. Tamam. Tamam. Bitti. Bu kadar. Hallettik. Yumurta sarılarımızı da hazırladık. Ee, kabağın kıvamı şöyle. Şimdi burada da muhallebimiz. Bu arada sanki bu benim böyle bir mutfak kombinimmiş gibi oldu. Sanki bir şeyleri atlamış gibi hissediyorum ama hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı bakalım. Kremayı eklemeyi unutmuştum bu arada. Son anda aklıma geldi. Dedim bir eksiklik var ama oymuş. Şimdi hmm, bir kaşığı aldım, tadına bakacağım. Biraz soğanını ekledim. Hmm, leziz. Enfes olmuş. Muhallebisine bayıldım. Şimdi tüm malzemelerimi hazırladım. Muhallebim, bal kabağım, kuplarım ve cici bebem fındığım. Aşağı bir yere koydum. <laughs> Gerçekten o kadar eğiliyorum ki şu an. Daha farklı bir düzenek kuramadım herhalde şu an. Şimdi son halini göstereceğim. Evet. Son hali böyle oldu. Ah, kolum yapıştı buraya. Bunu koy. <laughs> Heh. Evet. Bakalım yarın beğenecekler mi? Bakın. Beğeneceksiniz. <laughs> Tamam. Bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız da güzel olabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere.